Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, piyasada bin altmış kartları topladım şu an. üç bin T L bandında falan geldi kart başına bana. Bir rig top-, toplamaya karar verdim. Bayağıdır da düşünüyordum. Ee, uygun bütçede rig toplamak istiyordum. Bunları tercih ettim. Nvidia kartları tercih ettim. altı gigabayt bin altmış serisini tercih ettim. Anakart olarak D D R iki dört ekran kartlı çıkışlı bir anakartını tercih ettim. Fiyat olarak gerçekten çok uygun. dört gigabayt RAM, Core iki Duo işlemciye sahip bir anakart. Ee, uygun bütçeler için bu anakartlar uygundur. Serisini merak eden arkadaşlar için de şöyle göstereyim. Bu seri bir anakart. Test ettim. Çalışıyor ekran kartlarını. Gayet güzel bir şekilde. Ee, Flash bellekte HiveOS yazılımımı yükledim. Hazır bir şekilde bekliyor. Ryzen'larım hazır. Her, şu an her şeyim hazır. Ee, P C U olarak yedi yüz watt Plus Gold, seksen Plus Gold'luk bir güç kaynağı aldım. P C U olarak GameTech için. üç ekran kartı için gayet yeterli. Bir tane ayrıca Galax bin altmış ekran kartı buldum. O da oldukça güzel bir kart. Arkadaşlar malzemelerimiz bu kadar. Şimdi toplamaya geçelim. Ee, arkadaşlar kasa olarak şöyle bir kasa yaptırdım. Marangoz arkadaşım vardı, ona yaptırdım. Şöyle buna da öyle çok büyük bir meblağ harcamaya gerek yok. Yani gidip kendiniz de yaptırabilirsiniz uygun fiyatlara. Şöyle benim Arduino setim vardı. Arduino setimde bir tane butonum vardı. Bunu anakarta, e, start vermek için kullanacağım. Şöyle. Buraya montajını sağladım bunu. E, direkt tornavida çan, e, tornavida gibi, e, kısa devre edip çalıştırmayacağım. Yani direkt buton üzerinden rigimi başlatıp kapatacağım. E, şimdi başlayalım ufaktan. Anakartımızı alalım ilk önce şöyle. Anakartımızı şöyle bir yerleştirelim. Anakartımız dursun burada. Şimdi şöyle P C U'muzu açalım. Bunu da açmıştım ben daha önce. Şöyle P C U'muz da bu arkadaşlar. P C U'muzu şöyle koyalım. Yaklaştır kamerayı. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartlarımızı montajlayalım.
Evet, şimdi ekran kartlarımızı da montajını gerçekleştirdik. Şimdi kablolamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Riser'ın bağlantısını gösteriyorum. Çok basit oldukça. Bilmeyenler de vardır belki. İçinden bir adet U S B kablosu çıkıyor. Bir adet P C Express dönüştürücü çıkıyor. Bir de buradan besleme vermek için S A T A'ya dönüştürücü var. Buradan S A T A beslemesiyle Riser'ın beslemesini yapıyoruz. İstersek buradan Molex'le de besleme yapabiliyoruz aynı şekilde. İşlem bu kadar. Kablolamayı hızlandırmak adına ben diğer Riser'ların montajını yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu da takalım.
Şimdi arkadaşlar kafayı anakartın yirmi dört pin beslemesini bağlayacağız şimdi buraya yerine. Güzelce bağladık. İş, işlemcinin beslemesini bağlayacağız. İşlemcinin beslemesi de tamam. Şimdi arkadaşlar bu bunlar Riser'ların beslemesi, üç adet Riser beslemesi. Ee, ben P C U'mdan iki kablo çıkış yaptım. İki ayrı yerden besleme vereceğim. İki tanesini bir yerden besleyin ama üç tanesini bir kablodan beslemeyin arkadaşlar. Ben şimdi şöyle şöyle arkadan dolaştıralım kabloyu. Şöyle arkaya verelim. Beslemelerini yapalım. Riser'ın beslemesini verelim. Sonuncu riser'ımızın beslemesini de şöyle sonuncu riser'ımızın beslemesini de verelim. Şimdi riser beslememizi verdik. Anakarta bağlantılarımızı yaptık. Şimdi ekran kartı beslemelerimiz kaldı. Şimdi e, altı bin beslemesi var bunların. Bunları da yapalım hemen. Bunların beslemesi de tamam. Şimdi sonuncu ekran kartımızın beslemesini de yapalım. Bu da altı pin. Bir ekran kartı daha bağlamak istediğim zaman yanına montajını yapacağım. Buradan beslemesini de vereceğim. Montaj bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir internetle e, beslemeyi verelim. Çalıştır, çalıştırmayı deneyelim. Sonra HiveOS'tan ayarlarına bir göz atalım. Hangileri kaç M H verecek? Kazancı ne kadar olacak? Evet arkadaşlar, şimdi diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi P C'mize enerjimizi verelim. Verdik. Şimdi internet kablomuzu takalım. HiveOS yüklü flash belleğimizi de taktık arkadaşlar. Şimdi buradan buton ile startımızı verelim. Evet, ilk startı aldı. Kartlarımızın fanları dönüyor.
İnternet ışığımız da yanıyor. Şimdi kazım yapmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, e, şimdi HiveOS üzerinden overclocklarımı yaptım. E, her kart e, farklı RAM'lere sahip. Gördüğünüz gibi Samsung, Micron ve Hynix diye. Kartların RAM'leri birbirinden farklı. Modelleri aynı. E, ama hepsi farklı kazım değerlerine sahip. Burada en çok Samsung RAM'e sahip olan bin altmış yirmi dört virgül yetmiş üç M H'a kadar stabil bir M H verdi bana. Burada gördüğünüz gibi kesik kesik yerler var. Buralarda bayağı bir uğraştım bu videoyu eklemeden önce. Bir denemesini falan yaptım. Ee, Micron yirmi üç nokta altmış sekiz verdi. Hynix bayağı bir düşük veriyor diğerlerine göre. dört M H oynuyor nereden baksanız. Bu da aile vurduğunuz zaman belli bir miktar kazançta düşüklük yaşatıyor tabii ki. Ee, şimdi e, buradan e, kazançlarımıza gelelim. E, toplam altmış yedi nokta altı M H alıyorum. Günlük on iki virgül seksen beş dolar para getiriyormuş. Yani kart başına dört dolar diyebiliriz. Haftalık seksen dokuz, aylık üç yüz doksan dolar gibi bir bütçe veriyor. Yani bu kartlara göre oldukça güzel bir gelir diye düşünüyorum. iki yüz elli T L maksimum da elektrik yakacağını düşünüyorum. Şöyle bir hesap makinesinden bir yapalım. Arkadaşlar şimdi e, şurada gördüğünüz gibi iki yüz elli yedi watt elektrik yaktığını söylüyor kartların. iki yüz elli yedi watt. Biz bunu yüksek hesaplayalım. üç yüz watt diyelim. Artı e, üç adet riser kullanıyorum. Her bir riser'ımda otuz watt diyelim. Yüksek yüksek hesaplayalım. doksan da öyle. İşlemcileri, anakartları ıvırı zıvırı yetmiş watt çekiyor diyelim. Bunları da fazla fazla yazalım. Pardon. üç yüz doksan artı yetmiş yapalım. Eşittir dört yüz altmış. Yani dört yüz altmış watt çekiyor bir saatte. sıfır virgül kırk altı çarpı yirmi dört saat olduğu için yirmi dört saatte çarpıyoruz. Günlük on bir K W elektrik tüketiyor. Kilowatt saat ücretimiz sıfır virgül seksen beşten hesaplayalım. Yüksekten hesaplayalım. E, günlük dokuz T L otuz sekiz kuruş. on lira diyelim. on çarpı otuz direkt aylık üç yüz lira. üç yüz lira gibi bir elektrik yakar. Maksimum bu da. Yani o kadar yakmaz da yüksekten hesaplayalım. Aylık getirimiz neydi? üç yüz doksan. Şöyle üç yüz doksan dolar yazalım direkt. üç bin üç yüz T L diyor. Aylık üç bin T L kart başına gördüğünüz gibi getiriler bu şekilde şu an gözüküyor. Ya bu düşebilir. Normalde daha yüksek düşünüyordum ben. Kazançlar yükselmişti. Tekrardan Bitcoin bayağı bir düşüş yaşandı. yüzde onluk bir düşüş oldu dünden bu-, bugüne. Ethereum'da da dört bin üç yüzden üç bin altı yüze falan düştü. Kazançları etkiledi biraz. E, güncel durumlar budur. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu işe girdim, ne kadar riskli ne kadar risksiz bilemeyiz. Ne kadar devam edeceğini daha doğrusu bilmiyoruz bu işin. Gönül ister ki hep devam etsin böyle. Ama, e, bazı duyumlara göre, e, Temmuz gibi kazançların düşeceği, Aralık, Aralık ayı gibi de tamamen biteceği gibi yönde konuşmalar duyuyorum sağda solda. Forum sitelerinde olsun, bu işi yapan arkadaşlarım olsun. E, en kötü Aralık'a kadar böyle gitse, yani sistemi nereden baksan dört beş katı kadar amorti edecek kadar bir şey çıkar ortaya yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.